Merhaba sevgili arkadaşlar, yepyeni bir hafta, buruk bir hafta. Gerçekten canım bir tanem dediğim bir on altı yıl beraberlik yaşadığımız o güzelim dumanım, yani kedimi kaybettik. Evet, gezegenler zaten dizildiğinden beri yangındı, felaketlerdi, dünya hareketlenmesi, dünyanın ve Türkiye'nin siyasi dalgalanmaları derken şimdi de bireysel olarak bir de kediyi kaybetmenin üzüntüsü içindeyiz. Daha doğrusu ben, çünkü hayvanseverler benim duygularımı çok iyi anlayacaklar, eminim çok iyi anlayacaklar. Buradan bütün kaybettiğimiz hayvanların başı sağ olsun diyoruz bu arada. Sevgili boğalar, yükselen burcu boğa olanlar, öncelikle Venüs sizi çok destekliyor bu hafta. Baktığımız zaman çarşambadan sonra Venüs Koç burcuna geçiyor. Balık burcundaydı. Sizi hareketlendirmişti, duygusal taraflarınızı ortaya çıkarmıştı ama artık şöyle diyor Venüs, ben artık bilinçaltı dediğimiz on ikinci ruhani evinizdeki yolculuğuna başlıyor. Orada duygusal takıntılar, sevdiğiniz insanla ilgili görüşmeler, hayatınıza bakış açınız, içinizde yaşadığınız duygular, yardımlaşma, aile içi yardımlaşmalar ya da iş yapmak isteyen, iş arayan insanın yolunu açma, kendi konusunuzda, konunuzda ve toplumsal ilişkilerinizde kimlerle görüşmek istiyorsunuz ve günlük hayatınızda kimlere yer vermek istiyorsunuz? Bunlarla ilgili yapacağınız konuşmalar çok önemli sevgili boğalar. Bu arada parasal konularda enerjiniz artıyor. Blokajlar ayın beşinden sonra çarşamba günü kalkıyor. Bu arada Mars retrosu da bit, e, bitmek üzere. Ondan sonra daha doğrusu kendinizle ilgili konular, Jüpiter retrosu bitmek üzere. Kendinizi daha iyi hissedeceksiniz ve önünüz çok daha açık olacak. Yani Jüpiter'in biti, retrosunun bitmesi, Venüs'ün de Koç burcuna geçmesiyle birlikte sosyal ilişkiler, düşünceniz, yapacağınız konular, konuştuğunuz konular, arkadaş grupları, bütün bunlar bir anda böyle çok hareketli bir haftaya giriyorsunuz. E, Uranüs de retrodan kurtulduğu için siz artık ne düşünüyorsunuz, ne yapmak istiyorsunuz ve çevrenizle nasıl bir iletişime girmek istiyorsunuz, bunların planlarını yapacaksınız. Bu hafta gerçekten çok ilginç. Pazartesi ve salı bilinçaltınız çok karışık. Çarşamba ve perşembe biraz daha enerjiniz güzel, duygusallığınız ön planda. Cuma ve cumartesi parasal konular. Pazar günü birazcık gezme tozma ya da kendinizle ilgili konulara aşma diyoruz sevgili boğalar. Sistemlerinizi bu hafta çok iyi kontrol edin diyoruz. Sizi seviyoruz.